Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Asya'cığım, şimdi ne yapacağız bir tane?
Onları kaydıraktan kaydıracağım.
Evet, şimdi de biz Asya'yla koca ayı, küçük ayı, fili, köpeciği ve kediciği kaydıraktan kaydıracağız. Şimdi Asya onları getirdi.
Ben onları ben getirdim.
Evet, Asya bunları getirdi.
Ben bunları getirdim.
Kaydıraktan kaydıralım dedik değil mi anneciğim şimdi bunları? Hadi bakalım o zaman kaydırmaya başlayalım mı? Ne dersin? Başlayalım mı?
Evet.
Hadi o zaman başlayalım. Önce hangisini kaydırsak acaba? Seçelim bakalım. Evet, Asya önce küçük ayıyı seçti. Siz burada oturun. Asya önce küçük ayıyı kaydırmak istedi. Kaydır bakalım. Ay, öptü önce. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Burada oturarak çıkayım.
Oturarak çıksın. Asya da yine yardımcı oluyor hayvanlara.
Evet.
Şimdi biz hayvanları kaydırıyoruz değil mi anneciğim?
Hı? Dede kayacak.
Hadi bakalım.
Bak bu benim kayacağıma giyiyor.
Sığıyor evet. Bakalım şu pembe ayı sığacak mı? Çok merak ediyorum.
Evet, giyiyor.
<laughs> Hadi bakalım. O zaman kaydırmaya başlayalım. Hop, kay bakalım. Ay, çok güzel kaydın. Bu küçük ayı çok güzel kaydı. Öptü Asya yine onu. <laughs> Yerine oturtturacak şimdi Asya geri onu. Gel filin yanında oturuyordu anneciğim, oturttur.
O.
Hı, tamam Asya, bunu kaydırdık. Eğlendin mi küçük ayıcık? Eğlenmiş mi Asya? Evet eğlendi çünkü kaydırak çok eğlenceli değil mi anneciğim? Evet, şimdi bakalım kimi kaydıracağız. Evet, Asya şimdi koca ayıyı kaydırmak istiyor ama sen kaldırabilecek misin anneciğim? Yardımcı olayım mı ben sana? Kaydırabilecek misin sen? <laughs>
Bak ben bunu taşıyorum.
Evet, Asya taşıyabiliyor bakalım.
Kucağım.
Hadi bakalım merdivenden de çıkarabilecek misin?
Ben büyüdüm, ben bunu taşıyorum. Kucağımda. Onu.
<laughs>
Ben onu zor taşıdım.
Zor taşıdın anneciğim. Merdivenden çıkarabilecek misin?
Ah.
Ya ben yardımcı olayım. Hadi bir kolundan ben tutayım, bir kolundan sen tut hadi. Sen de diğer kolundan tut. Hadi bakalım merdivenden çıkaralım. Hoppa. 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 Ay Asya sığacak mı acaba? Sığdı mı? Ay zor sığdırdık ya bunu. Evet, zar zor Asya'yla oturtturduk bu kocayı. <laughs> Evet Asya'cığım, şimdi bence bırak. Efendim anneciğim.
Kucağım zor taşıdım.
Evet, koca ayın zor sığdı anneciğim. Hadi bakalım kayabilecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Hadi bırak kaysın bakalım, kayabilecek mi? Ay kayamadı ya. <laughs> Tepe taklak düştü. Bir daha deneyelim mi? Arkadaşlar bu koca ayı böyle oturarak kayamadı. Biz de böyle yatırdık. Asya şimdi kafasından itecek. Hadi anneciğim böyle kayabilecek mi bakalım. Hop. Ay bu koca ayı yine düştü. <laughs> Bu koca ayı kayamayacak anlaşıldı. Kaydırak koca ayı küçük geldi. Biz başka hayvanları kaydıralım o zaman. Hadi bunu kaldıralım.
Evet, ben küçüktü. Ben ondan Yapıyorum.
Evet. Evet sen sığıyorsun, bu koca ayı sığamadı. Hadi bunu yerine götürelim anneciğim. Ben koyayım, çok ağır gerçekten.
Çekildim.
Hı.
Çekildim ben.
Tamam anneciğim, hadi bakalım.
Burayı boya çiziyor.
Evet koca ayı burada, sen otur izle en iyisi. Sen kayamadın, taklattın. Şimdi bakalım hangisini kaydıracak Asyacık? Kediciyi mi seçtin? Asya kediciyi seçti. Hadi bakalım kediciyi de.
O benim kedim.
Hı hı. Şimdi Asya kediciyi de kaydırsın bakalım. <laughs> Öptü. Hı. Merdivenden çıkarıyor şimdi.
Bak bunun kuyruğu var.
Evet anneciğim, bunun kuyruğu var. Hı hı. Hadi bakalım kedicik, sıra sende. <laughs>
Bak bunun ayağı var.
Evet. Hadi bakalım çıksın. Asya'cığım çıktı mı?
Burnu var.
Kedicik de çıktı. Şimdi kedicik de kayabilir. Hadi bakalım.
Bak bu da çiziyor. O da çiziyor, o da çiziyor.
O da sığıyor. Evet anneciğim. Evet anneciğim. Hepsi sığdı ama koca ayıyı sığdıramadık. Değil mi? Olsun, o da izlesin. Hadi bakalım. Kedicik kayabilir.
4, 5,
1, 2, 3.
3.
Kay kedicik. Oo, kedi çok güzel kaydı. Evet, kedicik de çok güzel kaydı. Sıra kime geldi? File mi, köpeciğe mi? Köpecik de. Hadi bakalım köpecik, sıra sende. Asya seni de kaydırsın bakalım köpecik.
Ben bunu kediyi bu da çiziyor.
Şimdi ay <laughs> ne oldu anneciğim? <laughs> Şimdi evet, o da dikiliyor.
Bak bu da çiziyor.
Hadi bakalım köpecik.
Otur, taş,
Otur. Otur ve kay bakalım. Asyacık şimdi köpeciği kaydırıyor.
atayak.
Yatarak kayıyor. Hadi bakalım. Kaysın artık. Hop.
2, 4, 5.
<laughs> Asya saydı. Hadi bakalım. Çok güzel kaydın köpecik. Aferin sana. Köpeciği de koyalım yerine anneciğim. Evet. Artık sıra file geldi. Hadi bakalım fil. Sen de kayabilirsin umarım. Büyük ayıcık gibi düşmezsin inşallah. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Taşıyabiliyor musun?
Hı hı.
Hadi taşı bakalım.
Ama kocaman.
Tamam anneciğim. O da merdivenden çıkabilecek mi acaba? Fil çok büyük bir hayvan çünkü.
Evet.
Asya'cığım hadi bakalım şimdi fil de çıkart.
Bu benim arabam.
Evet anneciğim. Oy oy. Hortumu takıldı ya. <laughs> Tamam, fil de geldi galiba.
Ben bunun kuyruğu, bunun da kuyruğu var.
Evet fil. Evet anneciğim var. Asya fil şimdi seni kaydırmanı bekliyor. Hadi bakalım.
2, 4, 2, 3.
1, 2, 3. 3. Hadi bakalım.
Bak kuyruğundan.
Kay fil. Kuyruğundan ittir. <laughs> Ay ay, fil de kafasının üstüne düştü annem, kayamadı. Arkadaşlar bu fil de kayamadı, böyle şimdi sırt üstü kaydıracağız fili. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım böyle kaydıralım. Kay bakalım fil, böyle kayabilecek misin? İşte böyle kaydı. <laughs> Fil de kaydı. Evet, Asya şimdi fili de yerine koydu ve sıra tabii ki Asya'ya geldi. Tamam anneciğim, fil de öyle kalsın. Evet, şimdi sıra Asya'da. Asya da kayacak ve oyunumuz burada bitecek.
Bak ben de geliyor.
Evet. Hadi bakalım. Asya da geliyor, geliyor bakalım. En son Asya kayıyor. Arkadaşlarını kaydırıyor. Sonra kendisi kayıyor. Değil mi anneciğim?
Bak arkadaşlarım beni izliyor.
Evet, seni izliyorlar. Bakıyorlar sana heyecanla. Bakalım Asya nasıl kayacak? Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> İşte Asya çok güzel kaydı. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Siz oynamaya devam edin, tamam mı anneciğim?
Ben de oturacağım.
Sen de arkadaşların yanında mı oturacaksın? Gel şöyle otur istersen. Şuraya otur. Bana bay bay yapın, olur mu?
Tamam.
Evet, Asya şimdi büyük hayvanlarını oynattı. Kaydıraktan kaydırdı. Şimdi onlar oynamaya devam edecek. Ben videoyu kapatıyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz.